Tarsus Belediye Başkanı Doktor Haluk Bozdoğan, şehrin dört bir yanına dikkat çekici bir pankart asarak Tarsusluları sevindirdi. Pankartta yazan "Tarsus il oluyor" ve "İlimize hoş geldiniz" yazıları Tarsusluları heyecanlandırırken yüzleri de gülümsetiyor. Başkan Bozdoğan'ın verdiği röportajda tarih boyunca ilkleri yaşayan kadim kent Tarsus'un neden il olması gerektiğini şöyle anlattı.
Bir kent düşünün. Gerek tarihiyle, gerek tarımıyla, gerekse turizmiyle, dağlarıyla, ovasıyla, dört mevsim yaşamasıyla ve ilkleri yaşayan bir kent olmasıyla. Biliyorsunuz elektriğin ilk verildiği kent Tarsus Anadolu'da. Ve Anadolu'nun Mezopotamya'ya açıldığı bir yer. Sanayisi bir taraftan, lojistik bir merkez olması bir taraftan ve nüfusuyla 400 bini geçen nüfusuyla il olmayı çoktan hak eden bir kent. İlle de Tarsus sloganını özellikle deklare etmemizin tek bir nedeni vardı. Bu kent kendi kaderini kendi çizsin. Emin olun biz bize yeteriz sloganını özellikle söylerken bu kentte her şeye sahibiz. Özellikle de en önemlisi bütün dinlerin ortak buluşma yeri. Yani gerek Museviliğin, gerek Hristiyanlığın, gerekse Müslümanlığın öyle bir yerde kadim topraklarda yaşıyoruz. Elbette böyle bir kente de yakışan il olması. İnşallah hayırlısıyla da il